Esbaba tevessül etmek tabii ki sünnetullah ve adetullah'tır. Peygamber aleyhissalatü vesselamın emridir. Ya Resulallah ben geldim. Selamun aleyküm. Diyor devemle geldim. Deven nerede? Yalnız mı geldin? Yaya mı? Hayır. Devemi nereye bıraktın? Dışarı saldım. Allah'ı ve Allah'ı vekil tayin ettim. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Demek bu ayeti de duymuş mübarek sahabe efendimiz. Ne yaptın? Saldım deveyi. Hayır. Deveni bağla, ondan sonra tevekkül et. Yani önce deveyi bağlayacağız. Esbaba tevekkül edeceğiz. Esbaba tevekkül etmeden gidip böyle türbelerde dua etmek, kırk Yasin okutmak, şu yapmak, bu yapmak, bu sadece kavli dua. Izdırari duadan geçtik, fıtri duadan geçtik, fiili duadan geçtik. En tesiri az olan en sondaki ne yapıyoruz? Kavli duaya hücum ediyor. Adam hiç üniversiteye hazırlanmıyor. Hocalardan dua istiyor, Yasin okutuyor, Tebareke okutuyor, Telli Baba'ya gidiyor, orada çaput bağlıyor. Zaten o, o tip adamlar gidip orada çaput bağlıyor. Yani esbaba tevessül etmeyenler bağlatıyor, ondan sonra bizim iş görülecek diyor. Yani Cenab-ı Hak esbaba tesir vermiş. Süt içmek istiyorsan ne yapacaksın? Ya Tunahan Camii'nin çay ocağına geleceksin veya inek besleyeceksin. Çünkü iki yerde süt var.